Evet, şimdi El Cem'deyiz. El Cem, Tunus'un başkenti Tunus şehrine yaklaşık 2 saatlik kadar bir yol doğusunda bulunuyor. Burası da Roma Amfitiyatrosu, yani Kolezyum'dan sonraki en büyük kolezyumlardan bir tanesi, amfiteyatro şeklinde. Milattan sonra 3. yüzyılda inşa edilmiş ve yaklaşık 35 bin kişilik bir amfiteyatro. Buralarda gladyatör savaşları, dövüşleri, hayvanlarla ve insanların dövüş yaptığı bir alan. Aşağıda mahzenler var ve burası şu anda 1979 yılından itibaren UNESCO Tarihi Miras listesine alınmış ve burada 1985 yılından itibaren de festivaller düzenleniyor. Evet, şu anda 3 Temmuz 2001, 2025 tarihindeyiz ve bu amfiteyatroda festival için hazırlıklar yapıyorlar. Evet, görüldüğü gibi burası büyük bir amfiteyatro. Roma'daki bulunan amfiteyatrodan sonraki en büyük ve ayakta kalan amfiteyatrolardan bir tanesi. Aşağıda mahzenler var. Bu alanın alt tarafları mahzenlerle dolu. Evet. Tunus'tan bu şekilde bir görüntü. El Cem, Tunus'un başkentine yaklaşık 2 saatlik yolculuktan sonra ulaşılabilen bir şehir.